Çık artık şu evden, yap artık şu diyeti. Lütfen. Bunun için dışarıdan bir motivasyon beklemek her zaman için işe yaramaz ya da kısa süreli olabilir. Şimdi sen spora gitmek istemiyorsun ya. Spora gitmediğin zamanlarda aslında bir türlü yapamadığını, evden bir türlü çıkamadığını, bunun için bir mucizenin gelmesi gerektiğini düşünüyorsun ya. Ya da aynı şey diyet için de geçerli. Bir türlü o başlangıcı yapamamanın sana doğuştan bahşedildiğini mi zannediyorsun? Hayır. Tıpkı kaslar gibi beyninde de o merkez sadece sen eğer onu harekete geçirirsen çalışıyor. Sen insanların nasıl disiplinli olduğunu sanıyorsun? Birçok insan konfor alanından çıkarak ve aynı zamanda yapmak istemediği şeyleri yapmaya kendini zorlayarak beynindeki o bölgeye geliştiriyor, biliyor musun? Disiplinli olmanın doğuştan gelen bir yetenek olduğunu düşünmekten vazgeçip disiplinli olmayı inşa et. Şimdi disiplinin gerçekten doğuştan gelen bir özellik olduğunu ya da yetiştirilme tarzıyla alakalı olduğunu kör kütük savunuyorsan yorumlarda mutlaka benimle iletişime geç. Bu konuyu bir konuşalım.